Ay canım oğlum benim arzın merkezine seyahat etmiş gelmiş.
Ya abartıyorsun anne ya. <laughs> Londra'ya ve Mısır'a gittim sadece.
Gezdin, gördün, bilgi edindin mi oğlum? Mesela İngiliz kadınlarının tenleri hakikaten şeffaf mıymış?
<laughs> Ee, tabii bazı incelemelerimiz oldu tabii yani. <laughs> Bu arada size Mısır'dan hediye getirdim.
Ne o?
Yeah.
Bakayım bakayım. Aha.
Mısır'dan piramit. Bora, çok orijinal bir fikir.
Dedim evde Sphinx var, bir tane daha gerek yok dedim.
Ah ah canım, düşünmen kafi, zarif evladım benim. Oh! Ay nereye koysam bunu?
Şşt! Servet bana bak. Piramit.
Ee?
Kız benden duymuş olma ama sizin yandakiler kesin Illuminati.
Ben İzmirliler diye biliyorum ama.
Servet, odaklan. Illuminati gizli bir tarikat.
Aa, ne tarikatı ayol? Aa, ay bütün gün içiyor bunlar be.
Öyle tarikat değil. Merkezleri Amerika. Sembolleri böyle piramit. Bir de tek göz var.
Tek göz mü? E ne yapıyorlar yani?
Bilinçaltına mesajlar gönderiyorlar. Dünyayı yönetiyorlar Servet. Kedi medi de kesiyorlardır tabii. O tarz faaliyetler var.
Aa!
Yani nerede tekinsiz insanlar var gidip popolarına yapışıyorsunuz be. Ne biçim komşu bunlar Servet? Kız ayıdan post Illuminati'den dost olmaz.
Aman Vasfiye, limonete bilmem ne neymiş o be?
Servet, işte aramızda.
Tek gözle bakacaksınız efendim. Tek gözle.
Ah, Servet.
Mersi. Çok bilmiş.
Otoparka bakıp akşam üstü lokale.
Ne lokali ya? Hangi müşteri bu?
Ah Mehmetçik, iyi yapmışsın ya. Şöyle dışarıda oturalım. Vallahi bunaldım. İki tavla atar açılırız.
Ben daha çok satranç.
O zaman koş, bana bir çay kap gel. Koş, hadi. Kendini şah zanneden piyon.
Bak, şekil A. Bir gizlenmiş Illuminati simgesi daha. Hep şarkıcıların kliplerinde saklıyorlarmış işaretlerini.
Nerede?
İşte tek gözlü adam.
E korsan o.
Yahu korsan morsan, Illuminati'yi kafana soktu mu sokmadı mı?
O değil, kafama sen soktun Vasfiye.
Aa, dansçı kızın eteklerine dikiz. Şş, ne yazıyor orada Servet?
Kız alacalı bulacalı desenli bir elbise ne yazacak?
Şaşı bak şaşır Servet. Amuda kalkınca ne görünüyor orada?
Kız amuda kalkınca donu görünür, ne görünecek?
Sen amuda kalkacaksın salak. Tersinden bak diyorum. Tersinden bakınca eteklerinde ay affedersin. Seks yazıyor be.
Aa!
Aa.
E niye gizli gizli affedersin oraya buraya seks yazıyorlar ki?
Milletin ahlakı bozulsun diye. Ay yazık be.
E oraya yazınca hemen millet gidip bir koşu yapacak mı?
E aklımda olacağına midemde olsun gibisinden. Öyle böyle bilinçaltına işliyorlar.
Yok. Bak yeminle orada yazıyor falan diye hiç canım çekmedi.
Bilinç altına işliyorlar dedim Servet. Bir bilinç olacak ki onun altı olsun. Seni etkilemez. Ee.
Dur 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 dur. Ver bakayım kumandayı. Ver.
Hiç fena olmamış. Bir iki güne de.
Bu ne arıyor orada ya?
Kim kız?
Şey, öyle şey, <clears throat> Deniz'in dizisi başlamış da.
Aa, işte bak. Tek göz. İki tane yan yana hem de.
Aferin.
Rıza'nın yandaki eski madikudisinin gözleri hem de.
Dedim ben. Öyle böyle döndürecekler piramitlerini, ne yapacaklar? Ay, meğer sizin yandaki ev İlluminatili Hemşeriler Derneği Cihangir lokali olmuş. Haberiniz yok be.
Bak koymuşlar filme piramidi. Hem de böyle uzunundan.
Piramit pasta o. Biz de yerdik şimdi yapan olaydı.
Yok bu evde bir daha piramit pasta falan.
Yapma arkadaş ya. Bir eylem, bir piramit pasta. Benim başka neyim var ki bu hayatta?
Anne, e, ben bugün biraz duydum da sen Vasfiye teyzenin söylediklerine mi taktın?
Yok takmadım da. Acık dikkat edince ama o her yerde seks.
Ne diyorsun Servet çocukların yanında?
İlluminati muhabbeti mi?
Genç kızlar bilmez böyle şeyleri.
Ama benim babam tapınak şövalyesi.
Aa!
Neysi?
Illuminati'nin kurucularından diyor.
Topraktan girmiş.
E ne yapıyor orada?
Piramit pasta?
Emekli oldu. Illuminati lojman verdi, oturuyor.
Lojman piramit şeklinde tabii.
Ha, dalga geçin siz. Bir gün hepiniz uyanacaksınız.
Bütün ünlüler Illuminati, haberiniz var mı?
Neden öyle Servet?
Oraya girmeden kimse bir şey olamıyor Şehmuz. Bak ben ünlü olabiliyor muyum? Ya.
Hangi alanda ünlü olacaksın anne?
Piramit pasta tek şansın söyleyeyim.
Enerjim emildi nedense.
Yaşlılıktandır.
Değil efendim. Teras boğucu bugün.
Ay her sabah böyle spor. Geçen günü de uzaylılar geldi diyerekten ortalığı velveleye verdi.
Aa, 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 ne sporu kız? Kim bilir o tuhaf şekilli takozlarla ne mesajlar veriyor bir yerlere. Öyle böyle döndürecekler piramitlerini demedim mi? Her sabah döndürüyor işte.
E döndürüyor da ne oluyor?
E dünyayı bunlar yönetiyor, Servet mecbur.
Aa!
Ne paraladınız kendinizi, gardolap kadar şirketiniz bir yerlere gelecek diye, yazık. Ama yani para, pul, şöhret hep bunlarda.
E dünyayı yönetiyorlar da niye kirada oturuyorlar?
Örgüt bunlar Servet. Birbirlerini kolluyorlar. Yandaki gökdelen gibi kız. otuz beş yaşından sonra aniden ünlü oldu mu olmadı mı?
Ha, e vallahi oldu.
Savunmam bu kadar sayın yargıç. Ben bu hayalet gelinden de şüpheleniyorum. Ay zevkime keder veriyor be.
Eylem mi? Aa yok be. Dün şaka yapıyordu babam emekli şövalye diyerekten.
Tapınak şövalyesi olmasın.
Ha?
Kız onlar tepe yöneticiler. Illuminati'nin C E O'sunun kızı sizin gelin çıktı. Hoppala bayram.
Eylem de mi Illuminati?
Hayalet gelingiller çok zengin değil mi?
Oo, hem de nasıl?
Bingo. Ay bu sene bu teras ne Illuminati yaptı be? Yandakiler hayalet gelin. Metrekareye iki sübliminal düşüyor. Hayır, acık mahalleye homojen dağılsalardı.
Ay huzursuz ettin beni Vasfiye ha. Ay şu piramidi ne zaman görsem bunalıyorum.
Kız bunlar gene iyi günlerin. Yarın öbür gün ayine kurban da ister bunlar. Ee, Illuminati nüfusu kabarık. Etrafta kim en etli butluysa kurban o olacak. Kim olacak? Mecbur.
Ha ben olacağım yani.
Birleşip sana girecekler Servet. Onlar da haklı tabii.
Ay saçma sapan laflar. Ay sinirim kalktı.
Servet Hanım, sizi hepimizi gören göz adına selamlarım.
Ne adına?
Hepimizi gören göz.
O ne ki?
Güvenlik kamerası. Selahattin abi taktırmış onu diyor. Hayırlı olsun.
Ha. Evet.
Siz kaç kilosunuz acaba?
Niye? Kilo mu almış?
Yo, alın alın. Size yakışıyor. Yiyin. Bol bol yiyin. Ağzınızı korkak alıştırmayın. Bol bol kilo alın. Buna dokunmayın. Sakın. Açısı çok önemli.
<laughs> Öyle mi dediler? Kim söyledi? İsim?
Hayır, ünlü ve yakışıklı bir adamın kız arkadaşlarının olması fevkalade normal bir şey.
Net sayı çok önemli.
Cihangir kahrolası bir dedikodu çukuru. Birkaç ilişkim oldu tabii. Ama ayran gönüllü bir adam değilim. Duygusalım sadece. Sanatçıyım yahu.
Ay şekerim, açıklamak zorunda değilsin.
Açıklasın canım, muhabbet olur.
Yo, açıklayacağım. Sanırım doğru insanı bulamadım. Veya buldum da o günlerde kök salmaya hazır değildim.
Ay evet. Anladım. Anladım.
Ama hayatta öyle bir dönemeç geliyor ki, bünye aşkta bu son durak, burada in, evine geldin diyor.
Kurtuluş son durak.
Ay ne güzel bir laf. Bunu hatırlayayım da Deniz'e söyleyeyim.
Ay Çağatay Bey, hoş geldiniz. Ee, yeni sezon hayırlı olsun.
Mersi.
Ee, ben bir şey soracaktım da. <laughs> Ee, diziye bakıyoruz hep de. E, kadro değişmiş.
E, Açılay gitti.
Ha, başka bir e, kadın gelmiş. Sizin arkadaşınızmış değil mi?
Arkadaşım? <laughs>
Yani eskiden hissi bir şey yaşadığınız bir hanımmış.
Nereden çıktı bu yahu?
Öyle duyduk da <laughs> merak ettik yani seyirci olaraktan. Hani gerçekçi olsun diye mi eski sevgili seçildi?
Ne sevgilisi kuzum? O kızcağız benden birkaç oyunculuk dersi almıştı, o kadar.
Öyle mi? Şeyiniz değil yani.
Asla. Hatta berbat bir haber olmuştu diziye girmesi. Ben tiyatrocuyum, karşımda oyuncu istiyorum.
O zaman nereden tanımışlar da bulup çıkarmışlar o kızı?
Sanırım Denizler'in bir ahbabıydı. Oradan yapımcıyla bir bağlantı olduysa bilgim yok.
Gülistan. Kız, Çağatay Koç'un boynundaki ölümü tayı gördün mü?
Ne o?
Aa, tek göz kolye.
Anneciğim göz boncuğu o ya nazarlık.
Duy da inanma. Nasıl ünlü oluveriyorlar bunlar böyle, ha? Korkacağım bunlardan.
Sen esas o denizden kork. Ne çevirdiği belli değil. Şeytan o şeytan.
Ha.
Orçun evde mi?
Ne yapacağım?
Bazı arkadaşlarımla tanıştırmak istiyorum. Bir grubumuz var da bizim.
Ne grubu?
Çok eski zamanlara dayanan şövalye ruhlu bir grup. Eylem de bizdendir. Kuşaklardır.
Ne o?
Grubumuzun selamı. Orçun evde mi diye sordum.
Yok.
Evde. Orçun!
Ne yapacaksınız Orçun'u ya?
Grubumuza katılsın istiyoruz. Nezih bir grup. Hepsi başarılı, ünlü, zengin insanlar.
Ee sen?
E, eli kulağında yani. Beni de parlatacaklar kısmetse.
Bora! Beni de o harika arkadaşlarınla tanıştıracak mısın?
Bizden biri olacaksın Orçun.
Ay oğlum! Ay, kızım senin evin yok mu?
Piramit lojman var.
Bak evladım, bunlar güzel işler değil. Aa öyle tek göz mek göz. Bunun sonu ne? Ha?
Dünyayı yöneteceğiz kısmetse.
Orçun, gir içeri hadi gir. Kör olmaya sıcak.
Baba lütfen yandaki terbiyesizlere prim verme artık ya.
Ne olmuş ki?
Melek yüzlü şeytanlar bunlar be.
Garip insanlar, gruplar, tarikatlar falan. Hii. Ay Allah korusun.
Bak Servet, bir kere daha leymunati dersen vallahi terastan atarım kendimi ona göre. Ne yapmışlar Gülistan?
Baba anlattırma ama ya. Ben dedikodu sevmem.
Hayda.
Ha, ne yapacaksın Orçun'u?
Grubumuza katılma ayini var da.
Ne ayini? Ne olacak orada?
Grubumuzun üyeleri olacak. İş adamları, oyuncular, seks sanatçıları.
Seks mi?
Ses dedim.
Hayır, ötekini dedin.
Ben! Asla, asla yo! Ben demedim.
Hadi ben İstiklal'e babama alışverişe gidiyorum, tamam mı? Görüşürüz çocuklar.
Omnipotus post tenebras lux tabula rasa lorem ipsus veni vidi vici. Sana Illuminati'nin klip dairesinde kadrolu iş ayarladık.
İş monoton ama kolay.
Bütün video kliplere tek göz koyacaksın. Sigorta da var.
Öğle yemeği
Fix menü piramit pasta.
gider. Gerçi biraz tek tip beslenme ama.
Ya zaten bu arada sebze meyvenin de eski tadı kalmadı.
Demedim daha önce.
<laughs> Onu da biz yaptık oğlum. Onun da arkasında Illuminati var.
Seks!
Çok yaşa.
Sen de seks. Vay. Her şeyin arkasında Illuminati varmış gerçekten.
Orçun, bazı kurallarımız var yalnız.
Memnun kalmazsak.
Anneanneni kurban edeceğiz. Darılmaca yok.
Hmm. Okey.
Sana! Ben seni bacağımda sallaya sallaya uyuttum be çocuğum.
Illuminati'ye katılmak ister misiniz? Bir arkadaşınızı da getirirseniz yüzde elli indirimli.
Yazık size. Karanlıklara düşmüşsünüz. Ay niye beni kurban ediyorsunuz ha? Bir koyun kesip fakire dağıtsanız olmuyor mu çocuğum?
Sıradan.
Eylem bir dur.
Ay, ay Allah kurtarsın sizi. Allah kurtarsın sizi. Ah.
Şaka yaptık anneanne, şaka yaptık ya. Ay.
Orçun, senin ayağın iyiydi çocuğum.
Anne. Anneannem! Anneannem!
Şaka yaptık. Vallahi şaka yaptık.
Adı Servet!
Şaka yaptık. Şaka yaptık.
Servet!
Vallahi şaka yaptık.
Adı Servet!
Anne!
Ay aklım çıktı vallahi.
Kazık kadar adamsınız ya, hiç yakışıyor mu size?
Ama anneannem abartmıştı bu işi biraz.
Gülistan.
Söyle gülüm.
Bak benden duymuş olma ama.
Hı.
Elbisenin iki yanında seks yazıyor.
Evet, ben bir Vasfiye teyzeyi arayayım. E hadi anlat ama Vasfiye teyze, bak annem seni çok ciddiye almış.
Servet, Allah iyiliğini versin. Ben latife ettim. Yani eskiden yarım da olsa bir aklın vardı, o da gitti, arkasından el salla.
Ne yani? Dalga mıydı bir araba laf?
Üç gün seni sardım. Hayır, seni sarmak da o kadar lezzetli oluyor ki. Yaprak dolması gibi kadınsın Servet.
Yok mu yani limonata?
Limonata var da pasta yok. Kız ne piramidi ne gözü, takma bunları kafaya, otur acık iki satır bir şey oku be.
Bir ben miyim? O kadar insan sabahtan akşama televizyonu açıp desenlerin arasına gizlenmiş işareti arıyor. Var bir şey var. Yoksa nasıl ünlü oluyor, nasıl zengin oluyor bazı kişiler?
Onlar bütün gün oturup aptal aptal televizyonda tek göz aramıyorlardır da belki çalışıyorlardır be Servet.
Yok. Var bir şey var, var, var.
Senin bol vaktin var anneciğim, olan o.
İyi kötü lezzetli elin var, bu da bir şey. Otur o boş vakitte bir yemek yap da yiyelim be.
<laughs> Ay Vasfi, İnşallah yaparım bir gün.
Ama o tek göz fasulyelerden sakın tabii.
Bak.
Fasulye beyin. Kız ne anlatıyoruz biz sana ya?
Of tamam. Aa, iyi kalpli insanım, inanıyorum. Ne var?
Kız deli oğlanla hayalet geline maskara oldun. Hala hububatta Illuminati bulma peşindesin be.
Yan komşular Illuminati değil o zaman.
Ay.
Deniz'in ünlü olması o piramit falan ha?
Bu işler piramitlere değil Servet. Yarım kürelere bakar.
Yarım küreler neymiş?
Popo. Çalışmaktan, popondan ter damlıyorsa öyle böyle bir yerlere gelirsin, değirmenini döndürürsün.
Haydi güle güle Vasfiye teyze.
Servet. Haftaya da telekinezi konusuna gireceğiz. Hazırlıklı ol.
Hadi git işine bakayım sen.
Hadi görüşürüz.
Kız sizi denemek için yaptım. Ay hala mı bu salaklık be? Bir meşgale bulun, iyi kötü döndürün çarkınızı. Piramitlere değil, yarım kürelere odaklananlar maşallah aldı yürüdü. Mal gibi oturup bozmayın kafayı bunlarla. Ay ne çektiniz be?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aşk da var.